Evet arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizzayı oynuyoruz. Bla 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 bla. Yok izlemeyin. Reklam izlemeyin, bizi izleyin. Soslu. Ne dedi? Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosis de varsa yenmez iki fırında. Tam. Şöyle yapacağız. İki kere fırından geçireceğiz. Anlamı o. Şöyle yapıyoruz. Sonra da bunu şöyle yapıyoruz. 2 hop 1 2 hop 2 hop. Böyle böyle yapıyoruz. Sonra da ortasını dolduruyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra da şöyle ortasını dolduruyoruz. Hem de şunu da şöyle. Şunu da aynı şekilde yapıyoruz. Tam sonra da fırına. Hızlandırdım hadi. İki kere fırından böyle. Aha. Nerede kaldı diyor. Şöyle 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 şöyle. Evet ben biraz geliştim. Al. Bu pizza senin kadar güzel. Ama biraz daha hızlı yap. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza. Bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza istiyorum. Tabii. Şöyle. Şöyle. Bu sefer böyle yapayım.
Sonra da tekrar üstünden bununla geçelim. İki tane yapacağız. Evet, şöyle. Şöyle üstünden. Aha, akşam oluyor. Akşam oldu. Evet, bekliyorsunuz ama burada ne kadar hızlı olduğumu bilemezsiniz. Evet. Fakir ara sıra geliyor ama para vermiyor. Ama gelişince biraz zengin oluyor o fakir. Ve bize çok para geliyor. Bazen yine geliyor ama şakasına. İyi ama param yetmez. Bunlara hiç param yetmez. O yüzden sonraki güne kötü pizzacı var. Daha sonra. Bu bize bunu veriyor. Ve bu da yatıyor yatıyor. Topluyoruz tabii. Sonra bu ortaya çıkıyor. Tamam. Şöyle.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Şunu koy. Sonra da bunu koy. Bence böyle yapın. Hı. Bak yeni bir pizza yiyecek diye çok mutlu. İlk önce bu bizden şey istiyor. Pizza, sonra da ödül veriyor. Bu her gün ıslamalıyız. İki sucuklu istiyorum. Tabii. Sucuklu derlerse sucuklu demektir. Sucuk da göreceğim. Koyacağım. Efendim. Evet. Şöyle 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 şöyle. Oo. Bazen de sıkılıyorum, böyle koymak istiyorum. Oh. Şişman ya, bol yemeli. Aslında zayıf çok yemeli. Hazır olduğunu duydum. Ya burada iş yapıyoruz ya. Allah. Birisi çok olacak. Zayıfa versin diye. Birisi de bol olacak. Şişman. Yani birisi de aslında hepsi çok. Şöyle, şöyle yaptık. Şöyle şöyle. Birkaç saatliğine sadece pizzaya sarılıp bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza istiyorum. Tabii.
Bunları koymak aslında böyle daha mantıklı. Bunu şöyle yapıp şöyle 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 şöyle. Aha. Şurada hazır olarak kalsın. Daydam onun şey. Akşam olmak üzere. Dur sırada. Biraz da şuraya. Şöyle şöyle, of of. Bunlar hazır kalsın. Kes, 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 kes. Kes, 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 kes. Bu kadar sosis olan bir peynirli pizza eksi sos. Anladım. İnşallah fakir gelir. Az bunlar böyle olduğunda böyle oluyor. Bak ben sucuk koyuyorum. Neden bu kadar sucuk koyuyorsunuz? Ben az sucuk koyuyorum. Neden bu kadar az sucuk koyuyorsunuz? Ne yapayım? Ne yapayım? Merhaba arkadaş, fazla pizzan var mı? Olur. O kadar iyisin ki dost olmalıyız. Tabii. Evet. Şuna her şeyi koyalım. Çünkü bu fakir büyüyünce zengin olacak. Şöyle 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 şöyle.
Buna istediğimiz kadar istediğimiz şeyi koyabiliriz. Yani bu adam hiç üzülmüyor. Sinirlenmiyor. Bakın, hep mutlu. Çünkü biz ona yardım ediyoruz. O da seviniyor. Teşekkür ederim. Open yazıyor orada. Open, open kazan. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bay bay.